Müziğin evrensel diliyle ön yargıları yıkmak üzere gerçekleştirilen etkinlik büyük beğeni topladı. Grubun kadın solistleri barış güvercinleri gibi uçmak istediklerini belirterek çığlıklarını Ankara'nın duyması çağrısını yaptı.
Savaş istemiyoruz. Biz barıştan yanayız. Dostluk ve barış her zaman için Türkiye'mize mutluluk ve güzellik getirecek ve annelerin gözyaşlarını dinmesini istiyoruz. Kardeşlerin isyanlarını duymak istemiyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de başka partilerle yarışamayacağı en önemli konulardan bir tanesi kesinlikle sanattır. İnşallah biz güzel bir örnek oluruz Türkiye bazında ve herkes, bütün iller, bütün Cumhuriyet Halk Partili il ve ilçeler, şehirler bizi örnek alır hep birlikte. Çünkü sanatın barışı getirdiğine inanıyorum. Sanat evrensel bir dildir. Sanatta kavga yoktur, sanatta ırk yoktur, sanatta mezhep yoktur. Biz silah yerine evet sanat diyoruz.
Savaş çığlıkları yerine barış güvercinlerinin uçurulması önerildi.
Bütün insanlık kardeştir. Dil, din, ırk, mezhep gibi kavramları kesinlikle kabul etmiyoruz. Biz barış, dünyada barış, yurtta barış. Atatürk'ün deyimiyle.
Bir ara şarkılarını seslendiren Kültür Sanat Komisyonu Korosu bir apartman bahçesinde mumlarla barış yazarak gecenin karanlığını süsledi.
Bizleri de alıyor musun?
Pankartlarda kardeşlik mesajlarının yanı sıra şehit cenazelerindeki ağıtların resmedilmesi yer aldı.
İşten çıktım ama yanına ne oldu?